Şimdi buradan rahat bir şekilde çıkalım. Zemin, evet, iki birkaç gündür yağan, daha doğrusu tutmaya çalıştığım kar ve üstüne gelen yağmur nedeniyle biraz çamurlu. Arkadaşlar merhaba, yanımda Jaecoo yedi modeli var. Jaecoo yedi biliyorsunuz Chery'nin markalarından birisi. Daha doğrusu Jaecoo, Chery'nin üstte konumlandırdığı, Chery'nin bir tık daha üzerinde konumlandırmış bir marka. Jaecoo yedi de onun yedi serisi olarak getirdiği bir otomobildi. Kompakt S U V, hemen söyleyeyim baştan hangi sınıfta olduğunu söylemek açısından. Chery modellerinin biliyorsunuz geçen sene özellikle yılın ilk yarısında çok ciddi bir rüzgarı vardı. Sonrasında vergi düzenlemeleri vesaire yeni yönetmeliklerle beraber Çin'den gelen otomobillerin üzerine ilave ciddi bir gümrük vergisi eklendiği için bu otomobillerin cazibesi biraz azalmış oldu. Şimdi de Jaecoo yedi ile ilgili bir model tanıtımı, model anlatımı yapmaya çalışacağım. Bu otomobil gerçekten kafanızda varsa almalı mısınız, almamalı mısınız? Almanız gerekiyorsa neler var? Onları tek tek anlatıyor olacağım. Her şeyden önce otomobilin dış silüetinin, dış tasarımının çok Range Rover Evoque'a benzetildiğini söyleyebilirim. Ben de çok benzetiyorum. Bir önceki seri üç bin sekiz de benzer bir tasarımda. Yani trendi bir otomobil, tasarım açısından son derece iyi bir yerde konumlandırılıyor. Şu öndeki ızgara, büyükçe ızgara otomobilin kimliğinin temellerinden birini oluşturuyor. Bir başka konu var. Otomobilin üzerinde şurada yaklaşıp uzaklaştıkça belki birazdan anahtar üzerinden de açıp kapattığımızda görebilirsiniz. Burası gündüz farları ve sinyallerin olduğu şık bir alan. Hemen şurada otomobilin farlarını görüyorsunuz. Farlar burada. Birazdan yaktığımda görebiliyor oluruz. Otomobilin dimdik olan burnu bu sınıfta neredeyse benzersiz bir tasarım sağlıyor diyebilirim. Uzun ve düz bir burnu var. Bu yönüyle dediğim gibi Land Rover, Range Rover modellerine çok benzetiliyor. Özellikle Evoque'la çok karşılaştırması var. YouTube'da siz de görebiliyor olursunuz. Otomobilin şimdi biraz yandaki ölçülerine bakalım. Çünkü yan ölçüleri, yan silüeti de otomobilin albenisini artıran yerlerden bir tanesi. Yani evet, yanda otomobil gerçekten çok keskin hatlarıyla çok şık bir tasarım sunuyor. Bu model üç tane farklı e, siyah tavanlı seçenek var. E, benim de en sevdiğim yeşil mi mavi mi değişik bir renk var. Çok şık duruyor, çok iyi duruyor. Katalog rengi zaten. E, dört buçuk metrelik bir otomobil, çok uzun bir otomobil değil. Hemen söyleyeyim, özel bir jant tasarımları var. E, üzerindeki lastikler e, arazi lastikleri, A T lastikler biliyorsunuz. E, özellikle birazdan göstereceğim. E, arazi sürüş modu, off-road modu da olduğu için böyle bir lastikle e, test otomobili tasarlanıyor. Burada hemen e, kameralar var aynaların altında. Otomobilin bir metre altmış sekiz santimlik yüksekliği var. Tavan rayları yine standart. Otomobilin iki metre altmış yedi santimlik bir aks mesafesi var.
Bu mesafenin Peugeot üç bin sekiz, Nissan Qashqai'de de aynı olduğunu söyleyebilirim. Şurada otomobili farklı kılan özelliklerden bir tanesi de gizlenebilen kapı kolları. Bu da yanda güzel gözüken alanlardan bir tanesi. Arkaya doğru geldiğimizde de yine çok az otomobilde gözüken, şimdilerde biliyorsunuz fastback'ler, liftback'ler çok öne çıkmaya başladı, moda olmaya başladı. Burada keskin, gayet güzel, şık duran, siyah duran bir tasarım var. Bu da otomobili iyi gösteren yerlerden biri. Otomobilin arka tasarımda önde olduğu gibi yine, e, kayar ledler ve tam olarak arkaya doğru tamamlayan bir led grubu var. Arka tasarımdaki şu keskinlik dediğim gibi, e, hangi markaya benzetirseniz benzetin ama kendine özgü, gayet maskülen duran bir, e, izlenim veriyor. Şöyle kapıyı açtığımızda ortaya çıkan alan çok büyük bir alan bekliyor olabilirsiniz ama hemen söyleyeyim, sadece dört yüz yirmi dört litrelik bir bagaj alanı var. Buralarda biraz detaylarla kullanışlı hale getirilmiş. Gayet güzel düz bir bagaj alanı ama dört yüz yirmi dört çok fazla mı? Değil. Yine Qashqai'nin, üç bin sekizin, hatta işte kendi, e, grubundaki Chery Tiggo yedinin bagaj alanlarıyla neredeyse aynı diyebilirim. Belki bir detay şurada paylaşmak lazım. Altta da bir stepnenin olduğu, hatta büyükçe tutulmuş bir alan var. Burada bezleri görüyorsunuz. Burası dört yüz yirmi dört litrelik gayet standart diyebileceğim kompakt sınıftaki standart bagaj alanlarından bir tanesi. Evet, merak ettiğiniz yerlerden biri olduğunu düşünüyorum buranın. Chery'de de kullanılan bir nokta altı litrelik turbo G D E kodlu bir motor var. E, bu motorun en önemli özelliği Avrupa normlarına göre yeniden şekillendirilmiş olması. Belki hatırlayacaksınız, ilk gelen Chery'lerde yüz seksen üç beygir olarak sunulmuştu bu motor. Daha sonra ikinci seride, yani Tiggo yedi Pro Max'lerde ve Tiggo sekiz Pro Max'lerde bu aynen, e, yüz kırk üç beygire düşürülmüş oldu. Torku değiştirilmiyor. iki yüz yetmiş beş Newton metrelik bir tork değeri var. Yakıt tüketimi itibariyle de, e, bu dört çeker model dört çarpı dörtte sekiz litre, diğerinde yedi buçuk litrelik katalog verisi var. Gerçek hayatta nedir onu birazdan bir bakacağız. sıfır yüz hızlanması da on nokta iki saniye ve on iki saniye olarak bu modelde on iki saniye olarak karşımıza çıkıyor. Bu otomobilin arka koltuğu geniş tutulmuş. Neden geniş tutulmuş hemen söyleyeyim. Bagaj alanı çok yüksek değil demiştik. Dolayısıyla aks mesafesinin neredeyse tüm alanı arka koltukta kullanılmış. Kol dayama bölümü iki tane bardak tutucu burada yer alıyor. Kullanılan suni deri gerçekten fena değil. dört çarpı dört versiyonunda bu donanımda yani Revive değil de Evolve donanımında aynı zamanda arka koltuklar da ısıtılabiliyor ve soğutulabiliyor da. Öndeki koltuklar her iki versiyonu da ısıtılabiliyor. Onları söylememde fayda var. Ön koltuklara geçtiğimizde de bahsedeceğim belki ama önde devam eden o tasarım detayları, şuraları görüyorsunuz. Sanki böyle bir arazi lastiğinin izleri varmış gibi. altmış dört farklı renk kullanılan ambiyans aydınlatmanın devamı yine burada. Burada içe, ön, önde de var. Kapı kolunda bir vida görüntüleri var. Bunlar biraz daha bu offroad hissini arttırmak için. Köşeli tutulan tasarımlar var. Bence bir genel bütünlük olarak dış tasarım ve iç tasarımda ciddi bir bütünlük var. Bir tamamlayıcılık var. Şaft tüneli çok alçak tutulduğu için de yine şuradan çok rahatlıkla bir geçiş alanı var. Şöyle ortada çok uzun süre oturulamayabilir. Çünkü ciddi bir sırt alanı problemi var. Sert çünkü sırt dayamadan dolayı. Ama genel olarak çok rahatlıkla dört kişinin epey bir seyahat edebileceği güzel bir C kompakt S U V olmuş Jaecoo yedi. Bu otomobilin kokpiti tabii ki herkesin merak ettiği alanlardan bir tanesi ama çok farklı bir kokpit, sıra dışı bir kokpit olmadığını söyleyebilirim. Yeni nesil bütün otomobillerde gördüğümüz şu ortada büyük bir multimedya ekranı. Burada on beş inç, bir dört çarpı iki versiyonunda on üç inçlik bir ekran. Burada on inçlik bir gösterge ekranı ve yine yanlara doğru uzayan ve artık çok yaygın olmaya başladı. Buralardaki metal detaylar ve yine e, altta sert plastik olmasına rağmen üstte yumuşak derilerin kullanılması vesaire gayet uyumlu, olumlu bir kokpit oluşmuş durumda. Dediğim gibi biraz kült, biraz offroad hissini vermek istiyorlar bu otomobilde. Tasarımlarda bu fazlasıyla var. Ee, yanlardaki, arkada da bahsettim. Şu havalandırma ızgaraları çok farklı. Biraz böyle Amerikan Lincoln havası vermişler. Oradan da biraz alıntı var. Üstte hoparlörün olduğu alan gayet güzel desenleriyle, tasarımlarıyla güzel bir hava veriyor. Önde tamamen cama yansıyan bir head-up display var. E, kapatıp açabiliyorsunuz. Tabii esas çok konuşulması gereken yerlerden bir tanesi burası. Yolda biraz anlatacağım onu. Çok fazla sayıda otomobilin üzerinde elektronik, daha doğrusu dijital kumanda alanı var. Şuradan araç ayarlarıyla başladığınızda pek çok şeyi burada düzenleyebiliyorsunuz. Ambiyans aydınlatma altmış dört farklı renkte alınabiliyor. Her iki donanımda demiştim. Tekrar araç ayarlarına döndüğümüzde mesela şu önemli bir detay. beş yüz kırk diyorlar, üç yüz altmış da diyebilirsiniz. Ama gayet güzel, sağ solu çok rahatlıkla kontrol edebildiğiniz bir yerden geçerken özellikle arazide önemli bir detay bu. Biraz önce buraya girerken ufak bir kullandım. Özellikle arazide, yokuş tepede tam aşağı doğru inecekken gerçekten önü görmeniz mümkün değil ama kameralarla bunu çok rahatlıkla sağlayabilirsiniz. Yani e, araziyle ilgili konuda biraz daha iyi bir özellik buradaki beş yüz kırk kamera özelliği. Burada e, kablosuz şarj sağlayabilen bir alan var. Ortada büyükçe tutulmuş, artık çok alıştık buna. Altta da kocaman bir e, çantalarınızı ya da bir takım eşyalarınızı koyabileceğiniz alan var. Burada iki tane bardak koyucu var. Ortaya bir tane telefonunuzu dik olarak koyabileceğiniz bir alan var. Yolda bahsedeceğim. Burada e, yedi farklı sürüş modu var. dört çarpı dört versiyonu, dört çarpı ikide üç sürüş modu var. Onları buradan yol üzerinde, yolda giderken de kontrol edebiliyorsunuz. Ön koltukların ısıtmasını buradan sağlayabiliyorsunuz. Yine pek çok kumandaya burada ekran üzerinden, yani sunroof'un açılıp kapatılmasından aynaların ayarına kadar pek çok ayarı buradan yapabiliyorsunuz. Hem mekanik olarak bir takım yerlerden, yani burada örneğin tavanın açılmasını buradan sağlayabildiğiniz gibi buradan da dijital olarak sağlayabiliyorsunuz. Dahası bu otomobilde gayet iyi çalışan bir sesli sistem var. Sesli olarak da bunları açıp kapatabiliyorsunuz. Dediğim gibi otomobilin üzerinde gerçekten belki bu tür otomobilleri almayı sağlayan en önemli özelliklerden biri bu çok fazla donanımın bir paketin içerisinde hızlı bir şekilde verilebiliyor olması. Diğer modelle dört çarpı iki ile dört çarpı dört arasında fiyatlara geldiğimizde farkı söyleyeceğim ama öndeki koltukların ısıtmasının yanında soğutması, arka koltukların ısıtılması demiştik dört çarpı dörtte. Sürücü koltuğu aynı zamanda farklı modlara ulaşabiliyor. Yani farklı modlardan kastım şu, örneğin koltuğunuzu çok rahatlıkla yatırabiliyorsunuz. Yani otomatik olarak yatırabiliyor. Sürüş modlarına da buradan geçebiliyorsunuz. Mesela off-road'a geçebiliyorum direkt buradan. Vermek istediğiniz bütün ayarları buradan sağlamanız mümkün. Açılır tavanı buradan açabiliyorsunuz. Dediğim gibi aynı zamanda görülebiliyor. Araç konforu ile ilgili konularda mesela sürüş pozisyonunuzu otomatik olarak buradan değiştirebiliyorsunuz. Bakın şöyle gördüğünüz gibi direkt şey yapabiliyor. Burada istediğiniz gibi koltuğu yatırabiliyorsunuz. Bakın enteresan bir şekilde birçok özelliği şurada kol, ekran üzerinden yapabiliyorsunuz. Bu bence hem çok güzel bir şey ama aynı zamanda tabii kafa karıştırma konusunda da kafa karıştırabilecek özellikler diyebilirim. Ama bunu gerçekten bir şey söylemiş olmak için söylemiyorum. Bana sorarsanız Türk tüketicilerinin çok seveceği, çok beğeneceği özellikler arasında özellikle vergi, gümrük vergisi öncesi Chery'nin çok tutulmasının nedenlerinden biri buydu. Jaecoo biraz geç kaldı. Planlama açısından belki o ilk rüzgardan da biraz daha istifade edebilirdi. Buna rağmen geçen ay satış rakamlarına baktım. Pek çok markadan daha iyi satmış Jaecoo dört yüz yirminin üzerinde satış rakamına ulaşmıştı. Tabii artık fiyatlar biraz daha yükseldi dediğim gibi. Şimdi isterseniz bu sabit anlatımları bırakalım. Biraz da yola çıkalım. Özellikle yol izlenimleri. Çok sert bir araziye giremeyeceğim ama genel olarak arazi off-road modu daha önce denemiştik zaten. Gayet güzel bir off-road havasına girebiliyor. Üzerindeki teknoloji zaten mekanik bir teknoloji olmadığı için onu da anlatırım. İsterseniz gelin çok konuşmadan yola çıkalım.
I like you loud. And all this, and all this time, And all this I like loud.
Evet, yola çıkmadan sürücü koltuğunu şuradan ısıtma yapabilirim. Ee, şuradan da sürüş modlarını seçebilirim. Şu an kumdaydım. Offroad'a geçebilirim. Şuradan çıkana kadar kamerayı da açayım ve şu şekilde buradan rahat bir şekilde çıkalım. Zemin, evet, iki birkaç gündür yağan, daha doğrusu tutmaya çalışan kar ve üstüne gelen yağmur nedeniyle biraz çamurdu. Çok zorlamadım o yüzden. Ee, lastikler ve şey çok uygun bu açıdan. Onu söyleyebilirim. Çok rahatlıkla bir offroad yapılabilirdi. Ee, dediğim gibi ilk video zaten offroad parkurunda yapıldığı için tekrar etmek istemedim onu. Yol sürüşü, yol özellikleri biraz daha önemli benim için. Ses, gürültü, konfor, bunları biraz birlikte hızlıca değerlendirelim isterseniz. Konforla başlayabiliriz. Sert tutulmuş bir süspansiyon sistemi var. Ben buna rağmen otomobili konforlu, çok konforlu değil ama konforlu buldum. Yani e, rigid buldum. Biraz daha kullanımı keyifli. E, özellikle direksiyonun önden tepkileri çok hızlı. Buna rağmen o motor ve şanzımanın biraz daha belki milisaniyelerle biraz daha geriden tepki verdiğini söyleyebilirim. Bu biraz özellikle şehir içerisinde motorun hep habire böyle bir sanki bir, bir alt viteste gitmek istermişçesine bir hali olduğunu gösteriyor. Bu biraz size tedirginlik verebilir. Ama onun dışında kullanımı özellikle şehir dışına çıktığınızda, otoyola çıktığınızda keyifli bir kullanımı var. Yere tutunumu gayet güzel. Tabii ki keskin bir hattı var. Bundan dolayı biraz çok yüksek hızlarda yüz ellilerde falan otoyolda bir miktar rüzgar sesi geldi. Ama normal şartlarda çok e, gürültülü bulmadım. Şu an belki çok iyi kulağı olanlar lastikten bir ses geldiğini duyabilir ama bu lastik zaten bildiğiniz arazi lastiği. Dolayısıyla üzerinde çok fazla desen var, şekil var. Onların içerideki sürüş konforuna ses olarak negatif etkisi olacağını zaten tahmin edebiliyorsunuzdur. sıfır yüz hızlanması e, biraz yüksek, on iki saniye dört çarpı dört modelinde. Bunu spor modeliyle otoyolda da deneyebiliriz birazdan. Ama esas benim anlatmak istediğim şurada ilerlerken çok keyifli bir şekilde modları değiştirebiliyorsunuz. Bakın şu anda spor moda geçtim. Çok rahatlıkla otomobil. Evet, demin söylediğim konu buydu. Motorun tepkisi çok hızlı gelmiyor. Belki kasa biraz ağır kalıyor olabilir. bir nokta yedi tona yakın bir ağırlığı var bu otomobilin. Üzerindeki Bosch'a ait dört çarpı dört sistemleri bir miktar ağırlık getirmiş gözüküyor. Onun da ne olduğunu hemen söyleyeyim. Özellikle şu, yani normal Eco ve e, spor modunda dışındaki modlar, yani off-road modu, kum, çamur ve kar modu Bosch'un geliştirdiği bir elektronik dört çarpı dört sistemiyle ilgili. Dolayısıyla zaten kullanırken de çok rahat geçişleri fark edebildiğiniz, hissedebildiğiniz bir sistem. Ama tabii ki çok eskilerdeki gibi o kilitli diferansiyeller, işte hard dört çarpı dörtler artık yok, gerek de yok. Çünkü önemli olan otomobillerin şehir içerisinde çok daha konforlu, iyi ve ekonomik gitmesi hedefleniyor. Verimlilik esas burada. Bu yönleriyle gayet güzel. Tüketim açısından e, şu anda mesela çok kısa bir süre kullandım ben. iki nokta bir kilometre kullanmışız. Yani bu sakinlikte kullanırsanız gerçekten katalog verileriyle baş başa gidebilirsiniz. yedi nokta sekiz litre veriyor şu anda. Ama biraz böyle abanmaya başladığınızda, biraz yüklenmeye başladığınızda ne yazık ki dokuz buçuk litreleri, on litreleri görmeniz olası. Dediğim gibi bu biraz da e, otomobilin artık bir nokta yedi tonluk bir otomobil, bir nokta altı litrelik bir e, motor, benzinli motor ve e, bildiğiniz gibi e, uyum nedeniyle de biraz beygir gücü düşürülmüş, torku değiştirilmemiş bir motor. Bütün bunlar tabii ki etkiliyor, e, motorun çekişini etkiliyor. Bence daha önemli etkileyen konu yedi ileri şanzımanın elektronik bağlamları diyebilirim. Yani motorla olan uyumu, e, oralarda bir miktar zaman zaman isteksizlikler yaşanabiliyor. Fakat bu genel tüketim verilerine doğrudan etki etmez diye düşünüyorum. Yani bir şey kaçışı var mı? Verimlilik kaçışı var mı? Motorda motorun gücünün yol aktarımında bir kaçış var mı? O açıdan söyledim. Çok fazla bir kaçış olduğunu düşünmüyorum. Tekrar başa döndüğümüzde dediğim gibi ekranda belli bir hızın üstünde bu herhalde çalışmıyor. Evet, otuzun üzerinde çalışmıyor, otuzun üzerinde. Ekranda pek çok şeyi kontrol edebiliyorsunuz, kumanda edebiliyorsunuz. Şurada bölümlü bir ekran yapabiliyorsunuz. Bakın şöyle. Bütün bunlar artık çok alıştığımız, bildiğimiz, yani neredeyse yeni nesil bütün arabaların vermeye başladığı gibi diye düşünüyoruz ama hala küçük ekranlarla gelen, hala daha içeriği zayıf ekran arkalarıyla gelen markaların olduğunu da unutmamakta fayda var. Bir başka detay yine Chery modellerinde de vardı. Şuradaki gördüğünüz iki tane infrared sizi sürekli denetliyor. Uyuyor musunuz, dalgın mısınız? Biraz otomobille ilgilenmediğinizde, yolla ilgilenmediğinizde hemen sizi uyarıyor. Bunun da yine başarılı bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Şundan belki bahsetmem lazım. Bu önemli bir konu. Sürücü yardımı konusunda her iki donanımda da tüm güvenlik ekipmanları, tüm güvenlik serisi aktif durumda. Bu güzel. Neler var?
E, hakikaten şöyle alt alta sıraladığınızda sizi arkada arkaya doğru giderken herhangi bir cisim yaklaşıyor mu, bir cisme yaklaşıyor musunuz gibi uyarılardan tutun şerit takip uyarı sistemine kadar. Oradan da öndeki dikkatinizi bir türlü veremediniz ve önde bir çarpışma riski var. Bunun uyarılması hatta frenlemeye kadar. Çünkü acil fren sistemi de var işin içerisinde. Arkada da yine aynı şekilde dediğim gibi geri geri çıkarken dikkatsizliğiniz esnasında devreye girebiliyor. Bütün bunların modlarını da kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Şeritten çıkma uyarısını müdahale olarak da yapabiliyor burada gördüğünüz gibi. Yine kör nokta uyarı sistemi var. Arkada açık kapı uyarı sistemi var. Önde arkada açık kapı uyarı sistemi var gibi tüm güvenlik ekipmanı da bu otomobilde standart. Peki son olarak şunu söyleyelim. Bu otomobil bu özellikleriyle kaç para? Önemli bir detay. Çünkü dediğimiz gibi bu otomobillerin üzerinde normal Ö T V'ler, K D V'lerin dışında yüzde seksen Ö T V, yüzde yirmi K D V'nin dışında ilave gümrük vergisi var. yüzde elli minimum yüzde elli olması lazım. Hatta on artı kırk dediğimizde biraz daha farklı bir sonuç bile çıkabilir. Hatta son olarak bir yüzde on daha gelmiş olabilir. Çünkü burayla ilgili Çin'den getirilen ithal araçlarla ilgili çok ciddi düzenlemeler var. Bu yüksek gümrük vergisi nedeniyle de tabii fiyatlar artık yüksek ayarlara ulaşmış oldu. Ee, Avrupalı rakiplerinden, Japon rakiplerinden çok da farklı bir fiyat konumuna giremiyor Jaecoo. Ne kadar fiyatı dediğimizde şunu söyleyebilirim. iki milyon yetmiş beş bin liralık bir e, başlangıç fiyatı var. iki bin yirmi dört model için iki milyon iki yüz elli beş bin liralık başlangıç fiyatı var. dört çarpı dördün iki bin yirmi dört model için, iki bin yirmi beş modeller için bunun bir yüz bin lira daha ilave edilmesi gerektiğini görüyorum ben. Tabii ki bayiye gittiğinizde kampanya vardır, indirim vardır. Onu bilmiyorum. Onu kendiniz deneyimleyeceksiniz. Özetle şunu söyleyebilirim. Jaecoo yedi ilk geldiğindeki gibi, yani gümrük vergisi haliyle olsaydı bugün gerçekten piyasayı ciddi bir şekilde sarsabilirdi. Fiyat skalası sarsabilirdi. Aracın özellikleri buna uygun. Çok zengin bir donanım var. Zengin bir içerik var. Motor standart, yani Chery'de ilk Chery'lerde yaşadığınız o yüksek tüketimin biraz daha aşağısında bir tüketimle karşılaşırsınız bu otomobilde. Çok düşük bir tüketim beklemeyin. Yani o bir litrelik, bir nokta iki litrelik Avrupalı turbo küçük otomotorlar gibi değil. Zaten Koreli, işte Hyundai'de de Kia'da da bu tür motorların, bir altı motorların tüketim değerleri çok düşük olmuyor arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuz. Özetle üzerindeki gümrük vergisi maliyetiyle beraber Jaecoo yedi pazarda rekabet etmek için ciddi bir fırsat kollamak zorunda. Ama içerik olarak dolu bir otomobil, E, motor özellikleri itibariyle de klasik hibritlerden ve e, elektriklerden farklı düşünüyorsanız eski nesil demeyeceğim, e, güncel turbo güzel bir motor var. Bakın şu anda işte bu geçişlerdeki ses yükseltmelerinden bahsetmiştim. Bunlar ne yazık ki şanzıman ve motordaki bence uyarlama esnasında ortaya çıkan bir takım zayıflıklar diyebiliriz. Ama genel olarak gayet güzel. Hızlandıktan sonraki verimliliği gayet iyi. Özetle ben Jaecoo yediyi değerlendirilmesi gereken tasarımıyla, tarzıyla şık, premium S U V diye kodladı Chery bunu. Bence premium olmasından çok daha farklı. Bence tarz, tasarımı özellikle çok sıranın ve sürünün çok dışında. Offroad yapmasa da offroader, offroader bir otomobil görüntüsünü sevenler açısından bence çok güzel, iyi bir seçenek olabilir. Bakalım yolu, şansı açık olacak mı? Nasıl olacak? Hep birlikte izleyeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone değilseniz lütfen abone olun. Videomun altına yorum yapmayı ihmal etmeyin ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.